Ey Ademoğulları! Her namaz kılacağınızda güzelce giyinin, yiyin için, fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. De ki, Allah'ın kulları için yarattığı süsü, temiz ve iyi rızıkları kim haram kıldı? De ki, onlar dünya hayatında müminlere yaraşır, kıyamet gününde ise yalnız onlara mahsus olacaktır. İşte bilmek isteyen bir topluluk için ayetleri böyle açıklıyoruz. İsrafa kaçmadan ve kibre düşmeden yiyiniz, sadaka veriniz ve giyininiz.